Anladın mı? Kalkıp da benim kardeşime, Cansu'ya da Eda'ya da kimse küfür edemez de hakaret de edemez. Bunlar hoş muhabbetler değil. Önce herkes kendine bir baksın. Kendi hayatına baksın. Her gün gece kulüplerindesin. Alkol içiyorsun. Kimle olduğun belli değil. Kalkıp da sonra insanlara yayına çıkıp da şöyle böyle diyemezsin. Sen önce bir kendine bakacaksın. Sonra insanları eleştireceksin. Bu konuda böyle düşünüyorum. Kimin ne düşündüğü de inanın hiç umurumda değil. Ben ne doğruysa o şekilde söylüyorum. Ama dedim ya bu şekilde çok çevremde dolanmasın. Hani bir oldu iki oldu, bir Cansu'ya laf söyledi, Eda'ya laf söyledi. Artık hani burama kadar geldi, yeter. Hoş değil. Çünkü ben öncesinde Gamze'yi takip ediyordum. Biz selamlaşıyorduk yani. Kulüpte gördüğümüz zaman da birbirimizi öpüyorduk. Ama bu yaptığı muhabbetler iğrenç. Hani sürekli yeter artık, ben senin hani kaosunu görmek zorunda değilim, anladın mı? Buradaki insanlar da senin diğer insanlara sallamanı görmek zorunda değil yani. Açıyorsun yayını, ergen gibisin yani, tamamen ben karşımda bir ergen bir kız görüyorum. 19 yaşında sevgilisinden ayrılmış, kendini oraya buraya atan, kulüplerde gezen, tozan, her gün farklı birisiyle takılan bir insan olarak gözüküyorsun. Başka hiçbir şey gözükmüyorsun yani. Kimse söylemiyorsa alın ben söylüyorum. Sonra kalkıp da insanlara bu şekilde hakaret edemezsin. Önce sen kendine bakacaksın abicim. Kendine bakacaksın. Daha 2 gün önce Yusuf'laydın. Yusuf'a yazıyordun. Ben gördüm ya, Yusuf'la benim yanımda Gamze konuşuyordu yani. O kadar kızlara laf ediyorsun, sen önce bir kendine bak. Herkes sütten çıkmış ak kaşık anasını satayım. Bir sen namuslusun aynen. Diğerlerinin hepsi kötü yani. <laughs> Çok komiksiniz ya, yemin ederim çok komiksiniz. Şu TikTok bana aşırı komik geliyor. Birisi de kalkıp demiyor ki şöyle böyle. Her gün kulüplerde story atmıyor mu? Alkol içmiyor mu? O erkeklerle bu erkeklerle takılmıyor mu? Sonra kalkıyor benim çevremdeki insanları kaşar falan diyor. <laughs> Sen önce bir kendine baksana. Ne Cansu'ya ne Eda'ya laf söyletmem abi ben. Bak Cansu'ya laf söylediğinde de ben çok sinirlendim. Ben kardeşlerimi sahiplenirim abi. Benim kardeşlerime kimse laf söyleyemez. Yani sen bir şey yapıyorsan diğer insanları eleştiremezsin. Çünkü onu sen de yapıyorsun. Yapmasan bile eleştiremezsin. Yani bu şekilde. Ay teşekkür ederim bebeğim. Ben de burayı yapıştırmayı çok seviyorum garip bir şekilde. Ay çok güzel oldun Biloş. Heh. Aynen.
Ben de sizi çok seviyorum. Kurban olurum size. Sizin yeriniz bende ayrı kızlar, biliyorsunuz zaten ama hani ben böyle olaylara çok girmeyi sevmiyorum. Bak ben insanlarla küstüğümde bile ben buraya kalkıp da ben şuna bununla küstüm demiyorum. İçime atıyorum, içimde yaşıyorum. Ben buraya hiçbir şeyimi yansıtmıyorum. Gerek yok çünkü. Ben onlar gibi değilim. Benim dostluklarım vardır. Benim dostluklarım bitip aynı masada yemek yediğim insanlar hakkında kalkıp ben burada konuşmam. Yani onlarla benim karakterim bir değil. Anladınız mı? Onun için hani sadece şunu söylüyorum. Yakın çevreme bu şekilde konuşmasın. Dedim ya, bir gün bir sağlam bir kayaya çarpar. Anladınız mı? Gerek yok yani. Herkes haddini bilecek. Yoksa bildiririz yani. Sıkıntı yok. Hadi hayatım yavaştan çıkalım.
Pardon. Dur düzelteyim sana.
Üstüm çok açık.
Ban yersin.
Ya bandan değil.
Kapatayım mı yoksa?
Kapatacağım şimdi. Arkadaşlar öpüyorum sizi.
Ay Gamze'ye niye kurban olsun ya?
Ya kanka öyle şeyler okuma bile ya. Niye okuyorsun ki?
Kapat şu yayını, kapatalım ya.
Öpüyorum sizi. Kendinize emanet... <laughs> Kendinize Allah'a emanet olun.
Ya benim bu saçlarım
Görüşürüz. Aynen aşkım, alkol kullanmıyor. Onun için her gün her kulüpte alkol içiyor. Her gün başka erkeklerle. Aynen aynen. Bir namuslu o değil mi? Aynen aynen. Millet öyle sallıyor ya. Aynen. Bir o çok haklı. Aynen. O bir o aldatılmış yani. Bak bize ne ya? Biz bunu dinlemek zorunda mıyız? Biz senin hayatını görmek zorunda mıyız? Sen kimsin yani? Ergen bir kızı dinliyor herkes yani. Gitti. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Açarım yine yayın.